Buyurun efendim. Ben Refika Göreçki. Aa efendim, Saadet Hanım şu anda meşgul. Ben nasıl yardım edebilirim size? Ne borcu? Saadet ablanın size borcu mu var? Kumar borcu mu?
Aa.
Ay yok canım. Olur mu canım öyle şey? Benim Saadet ablamın bu tür şeylerle ne ilişkisi olabilir ki? Ay yok, bir yanlışınız var. Ay dağlara taşlara. Tabii. Tabii Fazıl Bey'e söyleyeceğim efendim. Tabii.
Kız, anne. Bana bak, ben kulaklarımın ihanetine mi uğruyorum yoksa doğru mu duydum? Şu an kafam çok karışık. Şimdi halam gerçekten kumar mı oynamış canım?
Ay evet.
Abu!
Anam!
Ay durun ayol, susun. Adam geçen geceden 4000 lira borcu kaldı dedi.
Ne? Çerkenize bak sen ya!
Ha, şimdi bu İsmet'in kime çektiği anlaşıldı. Kız adam bizi de araştırmış ya. Vallahi kocana söyle derhal o parayı göndersin dedi.
Söyleme dünürüm.
Söyleyeceğim, söyleyeceğim. Ablasının nasıl bir kadın olduğunu görsün. <laughs> Ben bunu bütün Ürgüp'e yaymaz mıyım? Yaymaz mıyım? <laughs> Buralara gelemeyecek hale sokmaz mıyım? Sokmaz mıyım? <laughs> Ay! Oh, oh!
Dünürüm. Şimdi sevincini kursağında koymak. İşine haşa karışmak istemem ama bence böyle yaparsan yanlış yaparsın. Kendini suçlu duruma düşürürsün.
Nasıl ya?
Şöyle yani, bu kadının çenesi çok. Şimdi o ne örecek, ne edecek? Altından girecek, üstünden çıkacak. Fazıl Bey böyle bir şey yapmadığına ikna edecek. İnkar eder kız.
Eder. O benim kocam da bana inanmaz. Gider o ablasına inanır.
Eh.
Üf, ay anne, biz keşke bu konuşmaları kayıt altına alaydık ya.
Dünürüm, sen bu kadına suçüstü yaptırtacaksın.
Nasıl ya?
Canım işte böyle kumar neyim oynanan evler yok mudur? İlla ki ne vardır. Ha bunlardan birini bulacaksın, alacaksın ablayı, götüreceksin ziyarete. Zaten o oyunu neyim gördü mü çömer kalır oraya. E artık gerisini de siz tahmin edebiliyorsunuz herhalde.
Yaşa kız!
Kız Hasibe. Vallahi bravo, takdir ediyorum seni ya. Sen entrikanın ve dalaverenin şahısın, şahı.
Kız Safiye, şu an iyi bir şey mi dedin, kötü bir şey mi dedin? Vallahi bilemedim ama ben bu kadına fena halde gıcık kaptım. Şöyle bir de pik de ben koyabilirsem vallahi ne mutlu bana ya.